Atlantis'in doğumu, Nuh'un doğumu, Nuh'un gemisinin doğumu, anne rahminde gelişimini tamamlayan bebeğin doğumudur. Ve bugün kaç bin tane anne bebek doğurduğu siz hesaplayın. Nuh'un gemisi Atlantis, Nuh, bunlar deniz görmüş kültürlerin anlatıları, efsaneleridir. Deniz görmemiş kültürlerin de anlatılarında bu Nevruz olarak, yeni kün olarak ortaya çıkar. Bir bebek 400 yıl ya da farklı yıllar yaşadığı bir dağ içi ovasına sığmaz. Dağ içi ovasından o millet dışarı çıkmak ister fakat çıkış yolu bulamazlar. Bir dağı eritirler ve oradan açılan holden bir millet dışarı çıkar. O gün 21 Mart'ta denk gelir. Farsçadaki Nevruz, Türkçedeki yeni kün, işte odur yeni gün. Neymiş o zaman? Bakınız Marmara'nın, Kıbrıs'ın önemine. Bu bizim ülkemizin önemini ortaya koyar. Bunu UNESCO destekleyebilir. UNESCO'yu da geçin. Bunu ülkemiz bütün dünyaya duyurursa medeniyetlerin hepsinin beşiğinin Anadolu olduğu, bizim bu onlara verdiğimiz tüm hazinelerden daha değerli mucize bilgimizle Anadolu bir güneş gibi medeniyet sahasında kendisini yeniden gösterecektir.